Kendi işini yapmak gerçekten cesaret isteyen, e, hayat adanması, adanmışlık isteyen bir şey konu. Adanmışlığı sağlamaktan yana imtina edecekleri bir nokta varsa eğer bu yola çıkmadan bir kere daha düşünmelerini tavsiye ederim. Ben Ayşegül Eroğlu, bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul'da doğdum. İstanbul'da büyüdüm ve bu şehrin içerisinde eğitimimi tamamladım. Okul çağına gelecek olursak ilkokuldan sonra özel okullar sınavına ailem de çok büyük ilgi gösterdiğinden dolayı yoğun çalışmalarla Robert Koleji kazandım. yedi yıl boyunca Robert Koleji'nin içerisinde eğitimimi tamamladım. Bana çok büyük katkılarının olduğunu düşündüğüm bir okul. Hala ilişkilerimi devam ettiriyorum ve Mezunlar Derneği'nin içerisinde bir fiil aktif olarak yer almaya çalışıyorum. Oradan çıktıktan sonra yolum, önümde iki tane yol ayrımı vardı. Bir tanesi ya yurt dışına gidecektim ya da yurt içinde kalacaktım. Fakat burada Vural Bey'le birlikte e, konuşmalarımızda o hiçbir zaman bizlerin, Ayça Hanım'ın da benim de evden ayrılmamızı istemedi. Ben de bunun üzerine Türkiye'deki sınavlara e, hazırlandım. Ve mühendislik de çocukluktan beri ihtiyacım olan veya inandığım veya ilgimi çeken diye daha doğru tarif edecek olursam ilgi alanım mühendislik alanındaydı. Vural Bey'le beraber çocukluk dönemlerinde bol bol fen bilimlerinin içerisinde deneyler yapıyorduk. Kendisi de hep mühendis olduğundan dolayı bizleri o tarafa doğru ilerletmeye çalışmıştı. Ama Ayça Hanım da ekonomist olunca ben de o hayalini gerçekleştirebilmek adına daha da büyük çabalar sarf etti. Benim de ilgimi çekiyordu. Beraber deneyler yapıyor olmak, işte dünyanın nasıl döndüğünü çeşitli şekillerle gösteriyorduk. İşte suyun kaldırma kuvveti olsun, bu konularla alakalı çalışmalarımız oluyordu evin içerisinde. Tabii çocukluktan beri bu kültürle yetiştiğim için mühendislik böyle kan damarlarımın içerisine girmişti. Ben de bunun üzerine mühendislik alanında ilerlemek istediğimi biliyordum. Ve sınavlardan sonra Sabancı Üniversitesi'ni kazandım. Birçok alternatif vardı. Fakat Sabancı'nın tanıtımına gittiğimizde orada mühendislik dallarıyla alakalı bir tanıtımda hem Vural Bey hem Jale Hanım hep birlikte dinliyorduk. Ve okulun ikinci yılın sonunda mesleği seçtiriyor olması bize çok ilginç geldi. Vural Bey ve Jale Hanım'ın da çok aklına yattı. Biraz daha temel bilimleri, mühendislikle ilgili temel bilimleri aldıktan sonra e, evriliyor olmak daha doğru bir yol olarak görüldü. Ve Sabancı Üniversitesi'nde başladıktan sonra endüstri mühendisliği çok daha ilgimi çeker e, hale geldi. Biraz daha yazılıma doğru ilerliyor olması da, diğer disiplinlerden biraz daha farklı olması, içerisinde üretimi barındırıyor olması, biraz daha işletme ve Ekonomi konularını da içinde barındırıyor olması adına üretim sistemleri mühendisliği, yani endüstri mühendisliğini üniversitenin içerisinde okudum. Üniversiteyi normal şekilde okumak biraz yetmedi. Neyi farklı yapabilirim diye araştırdığımda hem uzun dönem stajlar olsun hem de okulu erken bitirmek olsun böyle bir çalışmanın içerisine girdim. Üniversiteyi de üç buçuk sene içerisinde tamamladım. Daha sonrasında iş yaşamının içerisinde tekrardan eğitim hayatına Executive M B A ile Boğaziçi Üniversitesi'nde devam ettim. Mühendislik biliminin üzerine eklenecek bir işletme ve ekonominin daha derinliklerinin ve yönetim biliminin faydalı olacağını düşündüğümden yaklaşık beş altı yıllık iş tecrübemin arkasından böyle bir Executive M B A alanında okumam da oldu. Bu işin üzerine işten çıktıktan sonra akşamları gittiğim bir programdı. Boğaziçi Üniversitesi'nde bunu tamamladım. Fakat tabii eğitim sadece okullarla söylenecek bir şey değil. Şirketin içerisinde de çok önem verdiğimiz bir konu. Hem çalışanlarımıza hem kendimizin eğitimine e, oldukça önem vermeye çalışıyoruz. O yüzden sırf okullardaki eğitimler değil, şirket içinde, şirket dışında, derneklerin içerisindeki aldığımız eğitimlere de devam etmeye ve altımızdaki ekibi de bu yönde ilerletmeye çalışıyoruz. O yüzden tüm yeni mezun arkadaşlara da söyleyeceğim şey, eğitim okulun bitmesiyle birlikte bitmiyor. Bu sonsuz bir yolculuk, hayatın sonuna kadar devam edecek bir şey ve çağımıza uygun şekilde kendimizi ilerletmemiz gerektiğine inanıyorum. O yüzden hem tarihten hem gelecekten hem geçmişten beslenerek insanların kendilerini yaş aldıkları süre boyunca ilerletmelerinin pozitif etkilerinin olacağına ve çağı yakalayacaklarına inanıyorum. Üniversiteyi bitirdikten sonra de Eroğlu ailesinin belli bir kuralları var. Kendi içimizde yazmış olduğumuz, çekirdek aile olarak bir aile anayasası diye yazmış olduğumuz, bir sonraki nesillerde kalmasını istediğimiz bir kendi kitapçığımız var. Burada yazılmış olan kriterlerden bir tanesi de Ee, okuldan mezun olduktan sonra direkt aile işinde başlamamak. Bunun gerçekten çok pozitif etkilerini de şu anda görebiliyorum. Ben de Ünlever'de kariyerime başlayarak bir kurumsal yaşamı görmek istedim. Yaklaşık iki iki buçuk senelik bir tecrübem oldu Ünlever'in içerisinde. Daha sonrasında aile şirketine geçme e, kararında bulundum. H S K, havalandırma, soğutma, klima çocukluğumuzdan beri bizim üçüncü kardeşimizdi. Aile masalarımızda, kahvaltımızda, akşam yemeğimizde hep bizimle oturan, hatta bizden daha da çok talepkar olan üçüncü en küçük kardeşimizdi diyebiliriz. Yaş olarak en küçük olmasa da öyle tarifliyoruz onu, şımarıklığından dolayı ve talepkarlığından dolayı. Alt seviye pozisyonlarda başladım. İlk önce satış sonrası hizmetler departmanında bir sorumlu olarak başladım. Böylece cihazların çıkartmış olduğu aksilikleri, problemleri hem sahada görebilme şansım oldu. Hem müşteriden gelen bütün şikayetleri telefonlarda karşılayabilme e, konusuyla birlikte denize atılınca insan gerçekten farklı farklı problemleri görebilme şansına sahip oluyor.
Havalandırma Soğutma Klima H S K firması bin dokuz yüz seksen bir yılında Vural Bey tarafından kuruldu. Ee, Vural Bey memur ailenin bir çocuğu. Dolayısıyla girişimcilik sadece kanında olan bir insan. Bir başkasından aile kültüründe görmüş bir kişi değil. Dolayısıyla dışarıda bir iş tecrübesinden sonra hemen alelacele kendi işini kuruyor. Çünkü bir an evvel yapmak istediklerini hayata geçirmek istiyor. Yoğun uğraşlarla Karaköy'de bir ofisin içerisinde sadece bir masa ve sandalyeyle kurulmuş bir şirket havalandırma soğutma klima. Bu bin dokuz yüz seksen bir yılında kurulan bu firma bin dokuz yüz seksen altı yılında da üretime başladı. O yıllardaki üretimle tabii ki de günümüz çağına geldiğimiz üretimin arasında çok farklılık var. O günlerden bugünlere de Ar-Ge yaparak ivmelendi. Systemair'den önce de her zaman Ar-Ge'ye öncelik veriyordu Vural Bey. Şirketin içerisinde hem yeni çıkacak ürünlere hem de çıkacak yeni teknolojilerle alakalı ivmeleri her zaman takip etmeye çalıştı. iki bin bir yılındaki krizle birlikte burada bir yol ayrımı başladı bizim için ve kendi markamızla birlikte burada ilerleme konusunda devam ettik. Daha önceki dönemlerde distribütörlük yaptığımız veya başka markalar için O E M ürettiğimiz süreçlerimiz olmuştu. iki bin altıya geldiğimizde de hem kendi Ar-Ge'mizi yapıyor olmamız hem kendi markamızın pazarın içerisinde klima santrali anlamında pazar liderliğine doğru koşuyor olmasıyla birlikte Avrupalı firmayla yani Systemair'le yollarımız iki bin on iki yılında birleşmiş oldu. Aslında dediğim gibi Vural Bey için her zaman H S K bir kardeş, yani bizim kardeşimiz onun da çocuğu gibiydi. Dolayısıyla birisiyle birleştirmek onun için çok radikal bir karardı. Fakat şirketin daha da fazla büyüyebilmesi, daha da fazla ihracat yapabiliyor olmak, Ar-Ge alanında daha büyük yatırımlara geçiyor olabilmek, üretimin içerisinde ürettiğimiz ürünleri arttırabilmek adına böyle bir yabancı firmayla birleşiyor olmak hem kurumsallaşma adına, hem yatırımları arttırma adına, hem vereceği yeni öngörüler adına bize çok faydalı olacağını düşündük ailecek ve şirketimizi iki bin on iki yılında birleştirmeye karar verdik. iki bin on ikide şirketi birleştirmemizle birlikte o zamanlar daha küçük alanlarda bulunan üretimlerimizi tek bir alana toplamaya karar verdik ve fabrikamızı taşıdık. Üç tane küçük böyle alanımız vardı. Bu üç küçük alanı tek bir yerin içerisinde birleştirdik ve Hadımköy'de on bir bin metrekarelik bir alanın içerisine toparladık. Bu süre içerisinde kadromuzu da genişletmeye başladık. Tabii Systemair'le birleşmemizden dolayı makinalaşma tarafında da yeni yatırımlarımız başladı. Firmanın içerisinde istihdam ettiğimiz mühendis sayılarını da giderek arttırmaya başladık. Bu birleşmede dokular birbirini tuttu. Systemair'le kültür olarak çok anlaştık. İsveçliler, Kuzey Avrupa insanları gerçekten çok düz mantığı olan, dürüst, Çalışkanlığa önem veren, doğru anlattığınızda sonucu kötü olmuş bir konuyu bile rahatlıkla tartışabileceğiniz mantıklı insanlar. O mantık silsilesi Eroğlu ailesiyle çok birleşti aslında baktığınızda. O yüzden de zaten bu birlikteliğimiz on yılı aşkın süredir de şu anda devam ediyor. Bu büyüme ilerlediği için iki bin on beş yılında bu büyümeden dolayı fabrikamızı daha da büyütme kararı aldık. Şu anda içerisinde bulunmuş olduğumuz yirmi sekiz bin metrekarelik Dilovası'ndaki bu fabrikayı inşa ettik. Kendimize ait e, olduğu gibi fabrika. Bu süre içerisinde tabii satış tarafında da geliştirdiğimiz konularımız oldukça fazla oldu ve Ar-Ge merkezi haline gelmekten dolayı çıkarttığımız ürünleri de arttırdık. Bunların hepsi çok dinamik bir şekilde, hızlı bir şekilde şirketin bu ilerleyiş döneminde e, bizlerle birlikte devam etti. Yeni çıkarttığımız ürünler de ve Systemair grubunun içerisinde olmayan ürünler de aslında bu anlamda bize fayda sağlıyorlar ve o coğrafyalara doğru o pazarların, o pazar dinamiklerinin ihtiyaçlarına yönelik cihazları geliştirmeye çalışıyoruz. Gelecek her konu değişmeye başlıyor. Dolayısıyla o günü yakalayabilmek için bunları takip ediyor. Hatta öncü oluyor olmanız lazım. Firma olarak da mottolarımızdan da bir tanesi bu. Systemair grubun içerisinde de pazarın önünü açıcı, bu anlamda olmayanı yaratıcı firma olmaya çalışıyoruz. Bu alanda geliştirmeye çalışıyoruz. Hayal ettiğimiz noktada olmak demek, e, hayali, hayallerinizin artık tükendiği noktaya gelmeniz demektir. Daha e, yani bir gün e, o gününüzden full tatmin oluyorsanız o bile bence sıkıntılı bir süreç. Tatmin olmuyor olmalısınız ki geliştirecek yer bulmanız lazım. Dolayısıyla çok daha gidecek noktamız var. Hem Systemair'in içerisinde hem de Eroğlu ailesi olarak. Dolayısıyla zaten yeni girişim şirketlerimiz de mevcut bunlarla alakalı. Sanayinin bir kutsallığına inanıyoruz. Çünkü hep yatırım gerektiriyor ve hep istihdam doğuruyor. Bu da ülkenin kalkınması için çok önemli bir değer. Hem Systemair içerisinde bu yirmi sekiz bin metrekare bize kesinlikle yetmiyor. Bunu nasıl daha fazla büyütebiliriz? Daha teknolojik ürünlerle birlikte ee, ve daha yeni girişimlerimizin içerisinde de bu ülkeye katma değerli hangi ürünleri katabiliriz? Neleri geliştirebiliriz? Onlara odaklanmaya çalışıyoruz. Systemair'le birleştiğimiz bir toplantının içerisinde karşı tarafın yönetim kurulundan bir insan fabrika müdürü kim olacak diye konuştuğumuz sırada kendisinin bir anda Ayşegül demesiyle ben böyle ne olduğumu şaşırmıştım. Bu sorumluluğun kendi üzerimde oluyor olması hem böyle bir ateş basmasına <laughs> hem böyle bir gülümsememe hem de daha da fazla çalışmam gerekiyor bu sorumluluğu alabilmek için deyip devam etmeme neden olmuştu. O an benim için bir dönüm noktasıydı. Yaşımın genç olması ve böyle büyük bir sorumlulukla karşı karşıya kalmak gerçekten böyle hayatım için önemli noktalardan bir tanesiydi.
Spor hayatımın bir parçası. E, sporu sadece sevmek değil, e, iradenin de bir göstericisi olarak gördüğümden dolayı insanın kendi vücuduna vermiş olduğu terbiye, kendisine o süreyi ayırıyor olması, vücudunu zorlarken duymuş olduğu hem psikolojik hem de fiziksel olarak zorlama bana böyle çok yönlü bir gelişim olarak görünüyor. Kış mevsimi hariç diğer kısımlarda ağırlıklı olarak koşuyorum. Kış mevsiminde de sevdiğim spor kayak. Çünkü orada doğada olmayı seviyorum. Fiziki koşullara karşı savaş vermek ve onun içerisinde o vücudu dediğim gibi terbiye ediyor olmak hem psikolojik hem de fiziksel olarak insana birçok şey kazandırıyor. Yani sadece sevdiğim için değil, kendimi geliştirmek adına da spor hayatımın hep bir parçası. Okumak gerçekten sevdiğim bir konu. Tarih konuları ve psikoloji konuları yaşım ilerledikçe daha ilgimi çeker hale geldi. Bu psikoloji konularını okuyor olmak, şu anda bir oğlum var, altı yaşında kendisi. Onu geliştiriyor olurken de, kendimi tanıyor olurken de bana çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Sadece okurken standart bir okuma şeklinde değil, bunu kendime uygulamalar da yapıyorum. Böyle kendi için tuttuğum küçük kitaplarım, defterlerim var. Oraya aldığım notlar var kendimi geliştirmek adına. Tabii bir de aile yaşantısı var. altı yaşında bir oğlum var bahsettiğim gibi. Onun gelişimi hem bir anne olarak tabii ki de sorumluluğum ama bir yandan da keyfim. Ee, belki de Vural Bey'den almış olduğum bir alışkanlık, Jale Hanım'dan almış olduğum bir alışkanlık. Ben de onunla birlikte deneyler yapmayı, işte bilim insanlarıyla alakalı ona yapmış olduğumuz bir bilim köşesi var odasında. Kendisinin isteğiyle yaptık bu, o alanı. Onunla birlikte o Legoları yapmak, bilim insanlarının tarihlerini okuyor olmak, onunla birlikte onu geliştirebilecek aktivitelerin içerisinde bulunmak bana keyif veriyor. Bir diğer konu da bu diyebilirim. Kendi işini yapmak gerçekten cesaret isteyen, hayat adanması, adanmışlık isteyen bir şey konu. Bu yola çıkmadan bir kere daha düşünmelerini tavsiye ederim. Çünkü geceniz, gündüzünüz, hafta sonunuz, hafta içiniz yedi yirmi dört bu konuyla birlikte geçiyor olacak. Adanmışlık, çok yönlü bakıyor olmak, oldurmazı oldurmaya çalışmak ki bu bizim şirket inançlarımızdan da bir tanesidir. Ee, yani düştüğünüzde tekrardan kalkıp koşmayı bilmek, yani o dayanıklılık e, olmazsa olmaz özellikler. O yüzden bir an evvel genç yaştan kendilerini işe atmaları gerektiğini düşünüyorum. O yüzden kendi çocuğum için de yapacağım şey hemen esnafın yanına bir sekiz yaşını görelim, ondan sonrasında veriyor olacağım. Bir para kazanmanın zorluğunu görsün. Ondan sonrasında o para kazanan insanlara saygısı artsın istiyorum. Dolayısıyla o insanlara da önereceğim şeyler bu bilinçle birlikte ilerlerse daha başarılı olabileceklerine inanıyorum. Ama herkesin tabii başarı yolu kendisi için.